Eşinize böbreğinizi verir misiniz? Kadınlar farklı cevaplar verdi, erkekler farklı cevaplar verdi.
Ben ona kalbimi vermişim. Böbreğim nedir ki?
Asla. Benim böbreğimi niye vereyim?
Adam sana ömrünü vermiş belki bundan.
Hiç umurumda değil.
Seve seve veririm.
Seve seve.
Seve seve. Bana elli altı senesini vermiş.
Çok sevmem lazım. Çok seversem böbreğimi veririm.
Eşinize böbreğinizi verir misiniz?
Evet.
Eşiniz burada, vermeyin de göreyim yani.
<laughs> Veririm tabii, evet.
Peki hanımefendi siz?
Ben de veririm. Ben de çok seviyorsam veririm yani.
Çok düşünmem gerekiyor. O insan benim için ne yaptı?
Böbrek <laughs> sonuçta yani neden?
Videoda kadınlar böbreklerini vermiyorlar. Erkekler canım feda diyorlar. Böyle mi cidden?
İnsanlar sevdikleri için, eşleri için böbreklerini veren pek çok kadın ve erkek var. Belli bir yıldan fazla evli kalırsanız eşten alabiliyorsunuz. O kadar çok doku, hücre transferi oluyor ki evlilik süresince. Birbirinize antikor geliştirmiyorsunuz. Bu onların bağlılıklarıyla, birlikte yetişmeleriyle ilişkili bir şey. Muhtemelen e, çok bağlı hissetmeyen, biraz daha çekimser olabilirler. Evliliğin aşkla, kalbimi vermekle falan ilgisi yok. Evlilik bir kurum ama bağlılık, bağımlılık değil. Bağlılık başka bir şey ve zaman içinde oluşan, sevgiyle birlikte şekillenen bir şey. Kadınların ilişkilerde biraz daha hesaplı olduğunu görüyorum. Erkekler çok daha duygusallar, büyük kısmı. Daha basit düşünüyoruz, ihtiyaçları doğrultusunda düşünüyor. Bu yüzden erkeklerin yanıtlarının daha duygusal, daha biraz da tribün oynayan tarzda olmasını doğal karşılıyorum. Kronik hastalıklar sonrasında ve eş kaybı sonrasında da erkekler ve kadınların tutumu belirgin farklı. Erkeklerin terk etme ve bakmama oranları daha yüksek. Alzheimer'da eşine böyle bebek gibi bakan, inanılmaz özenen erkekler görüyorum. Fakat daha genç yaşlarda, yirmi elli arası erkeklerin bakmama, çekmeme oranları daha yüksek. Belki burada başka karıştırıcı faktörler de vardır. Nasıldır bunlar? Bir kadına bir şey olduğunda kardeşleri, annesi, babası falan da bakıyor. Yas sonrasında erkeklerin daha hızlı evlenme oranları daha yüksek. Kadınlar biraz daha bekliyorlar, daha zor hazmediyorlar. Uzun evliliklerden sonra bazen hiç hazmedemiyorlar. Ve erkekler kendine bakamıyor. Genel olarak konuşuyorum tabii ki. Yani çok iyi eli iş tutan, yemek yapan tipler vardır ama erkekler biraz daha hızlı kayıp sonrasında evlenebiliyorlar. Çok zor kararlardır bunlar. Muhabbetle kalın.